Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün on dokuz Kasım Cuma, İzmir altılı tahminlerimizi değerlendirdik. İzmir'de yedi koşulu bir program var arkadaşlar. Altılı ikinci koşudan başlıyor. Maiden bir yarış, üç yaşlı Araplara ait. bin altı yüz metre kum piste çıkacaklar. on üç safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben bu koşuda dört safkan önereceğim size. İlk olarak favori hanemde çok iyi bir yarış yapmasını beklediğim bir numaralı Musav arkadaşlar. Safkan'dan ben iyi bir yarış bekliyorum. Son yarışında çimde üçüncülük yaptı ama kumu da var bana göre. Anneden Hisaray'ın yavrusu benim favorim. Rakip olarak önereceğim safkansa gene Uçan Bey temsilcisi. Son yarışında gene çimde üçüncülüğü var arkadaşlar. Ama kum pistte de bir bu mesafede bir elli beş gibi iyi bir dereceye sahip. on iki numaralı Uçuk da ben ciddi rakip olarak önereceğim arkadaşlar. Üçüncü sıradan önereceğim safkansa altı numaralı Dorukan diyeceğim ben arkadaşlar. Safkan da Uçan Bey temsilcisi ama hazırlıkları inanılmaz. Daha önceki kum yarışları müthiş arkadaşlar. Arkadaşlar ben iyi bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. İnanılmaz bir hazırlığa sahip. Ve son olarak da arkadaşlar on numaralı Tunç Şah diyeceğim ben. Haber, Haber, Haber Türk, Haber Batur temsilcisi. Son yarışında da üçüncülük yaptı çim pisti ama kum pisti de var bana göre. elli dört kiloyla etkili bir yarış gelecektir. Hazırlıkları da tatminkar bu safkanın da. Bu dört safkanı önereceğim arkadaşlar. Ve günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise handikap on altı bir yarış, dört ve yukarı Araplara ait bin altı yüz metre kum piste çıkacaklar. dokuz safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben bu koşuda da iki safkan önereceğim. Çok kilo veren, gene ters pistten geliyor, çim pistten. Ama kumu da var bana göre elli kiloyla sekiz numaralı Ahmet Ali diyeceğim ben. Görkem Özçelik idaresinde benim favorim arkadaşlar. Rakip olaraksa gene son yarışını kazanan formda safkan. Hazırlıkları gene tatminkar, aynı hazırlıkta duruyor arkadaşlar. dört numara Yeğenim Toprak rakip olarak önereceğim arkadaşlar. Umarım bu iki safkanla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün üçüncü koşusuna geldiğimizde şartlı dört yamak iki bir yarış. üç ve yukarı İngilizlere ait bin dört yüz metre kum piste çıkacaklar. on bir safkan koşuda birincilik için mücadele verecekler. yedi numara ve sekiz numaralı safkanlar bu koşuda ekürü koşacaklar. Ben bu koşuda da iki safkan önereceğim arkadaşlar. Son yarışını çok beğendiğim bin dört yüze ki yarışı bir yirmi altı gibi iyi bir dereceyle ikinciliği var. Handikap on altıda arkadaşlar. Ben bu yarışta da çok etkili bir yarış geleceğini düşünüyorum. Hazırlıkları da tatminkar bu safkanın da. üç numaralı Gurme'de benim favorim arkadaşlar. Rakip hanesinde ise Çok iyi bir yarış yapmasını bekledim. Gene son yarışını bin dokuz yüz iki bir gibi iyi bir dereceyle kazandı. İnanılmaz bir derece bana göre arkadaşlar. Ben ağır kilosuna rağmen dokuz numara Bastani'yi de rakip olarak önereceğim arkadaşlar. Ve günün dördüncü koşusuna geldiğimizde ise kısa vadeydi. üç ve yukarı İngilizlere ait bin dokuz yüz metre kum piste çıkacaklar. yedi safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Arkadaşlar ben bu koşudaki safkan önereceğim ama yarışın gidişatına da baktığım zaman ön tarafı eğer Can Dadaş çok rahat alabilseydi geçenki yarışında kalabalık bir yarışı dışarıdan ön taraf alana kadar çok büyük zaman kaybetti. Yarışta da ikincilik yaptı ama bu yarışta fazla kalabalık safkan yok. Ama burada ben gene de ön tarafı hemen alabileceğini düşünmüyorum. İki takip eder diye düşünüyorum. Çünkü burada dört numaralı Hassam Hero daha seri bir safkan ön tarafa alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ama virajdan sonra Can Dadaş'ın etkili bir yarış yapıp ön tarafı alması aşikar gibi görünüyor. Ben iyi bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum. Hazırlıkları çok iyi. Özcan Yıldırım deklarası da cazip bana göre. yedi numaralı Can Dadaş benim önde tuttuğum safkan arkadaşlar. Rakipse eğer önde çok böyle kalamazsa zaten seri safkanlarda olduğu için avukat da zaman zaman ön tarafa doğru giden bir safkan arkadaşlar. Ben arkadan iyi bir sprintle formda olan bin dört yüzünü bir yirmi altı gibi iyi bir dereceyle kazanan beş numaralı Poker Face'i önereceğim arkadaşlar. Umarım bu iki safkanla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün beşinci koşusuna geldiğimizde ise arkadaşlar maiden bir yarış. üç yaşlı Araplara ait bin altı yüz metre kum piste çıkacaklar. on üç safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. dört numara ve on numaralı safkanlar bu koşuda ekürü koşacaklar. Ben bu koşuda da maiden mücadele olduğu için dört safkan önereceğim. İlk olarak favori hanemde çok iyi bir yarış yapmasını beklediğim iki numaralı Baba Bütün bu gruptan bir tık üstün gibi görünüyor arkadaşlar. Tercihli de kulvar çekmiş. Son yarışında ikinciliği var. Tatminkar bana göre. İyi bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Benim favorim iki numaralı Baba Bütün. Rakip olaraksa gene son yarışında çim yarışında da ikinciliği var ama kumu da çok iyi arkadaşlar. Demir Döven temsilcisi Mustafa Çiçek idaresinde yedi numaralı Oğlum Mutlu diyeceğim ben. Ciddi rakip olur bana göre. Ve üçüncü sıradan da takip ettiğim, geçen de önlerde önermiştim. üç numaralı Behçet Han da bana göre bu grupta ihmale gelmez arkadaşlar. Bu grubu geçebilecek bir kaliteye sahip bana göre. üçüncü sıradan önereceğim. dördüncü sıradansa gene Özgün Han temsilcisi, gene takip ettiğim bir safkan arkadaşlar. Hazırlıkları çok iyi. on iki numaralı Akdeniz Rüzgarı'nda dördüncü sıradan önereceğim arkadaşlar. Ve günün son koşusuna gelmeden önce yine her zaman söylediğim gibi arkadaşlar bizi Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Twitter adresim Yavuz Y L dokuz yüz kırk üç çift sıfır sekiz yüz elli üç. Buradan da bu videonun geniş tekli halini görebilirsiniz arkadaşlar. Canlı videolarda da paylaşıyorum, linkini koyuyorum. Çünkü canlı yayınlarımı ben kapatıyorum arkadaşlar yayın bittikten sonra. Sadece Twitter'a linki koyarak oradan da görebilirsiniz. Yani bizim değerlendirmelerimizden faydalanabilirsiniz Twitter adresimde.
Burada dedikten sonra bir de kanalımıza abone olup beğeni de atarsanız çok sevinirim. Umarım bugün de başarılı bir gün gelir arkadaşlar İzmir'de. Ve günün son ayağına geldiğimizde ise handikap on dört bir yarış arkadaşlar. üç ve yukarı üç yaşlı İngilizlere ait bin dört yüz metre kum piste çıkacaklar. on sekiz safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben de bu koşuda üç tane safkan önermekten yanayım arkadaşlar. Özellikle de X sıradan önereceğim safkan son yarışında çimde üçüncülük yaptı ama bana göre çok iyiydi. Kumu da çok iyi. Bu mesafede bir yirmi altı gibi iyi bir dereceyle kazanmışlığı da var yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Evet. Üçüncü olmuş ama yirmi sekiz ile kazanmış ama bir son kum yarışı bin dört yüzdeki müthiş arkadaşlar yirmi altı ile. Yani iyi bir yarış yapacağını düşünüyorum. altı numaralı Demented benim favorim arkadaşlar. Ve rakip olarak önereceğim safkansa gene beş numaralı Ayvalık Ateşi arkadaşlar. Bu safkan da son yarışında bin iki yüz çimde bir on gibi iyi bir dereceli ikincilik yaptı. Bu grupta bana göre müsait. Yani iyi bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. beş numaralı Ayvalık Ateşi de çok ciddi rakip olur bana göre. Ve son olarak da önereceğim safkansa arkadaşlar on sekiz numaralı Atlas Gülü diyeceğim ben. Bu safkan da son yarışında altıncılık yaptı ama bin dört yüz gibi kum gibi bir kırk üç gibi iyi bir dereceyle altıncılığı var. altı kiloda verdi arkadaşlar. Şartlı dört bir yarış. Yani bir tık üstün bir grupta koştu bana göre. Ben bu yarışta da iyi bir yarış gelecektir diyorum. Kilo avantajını değerlendireceğini düşünüyorum arkadaşlar. Hazırlıkları da çok iyi. Bu safkanı da önereceğim. on sekiz lira Atlas Gülü de son olarak önereceğim safkan arkadaşlar. Tercihli kulvar da çekmiş. Umarım bu safkandan da etkili bir yarış gelir. Biz de yanılmayız arkadaşlar. Dediğim gibi İzmir'de de başarılarımız var arkadaşlar daha önce. En son altılıyı da hatırladığım kadarıyla İzmir'de bulduk. üç küsür liraydı zannediyorum. üç liraya yakındı. Umarım bunda da başarılı bir gün gelir arkadaşlar. Ve son olarak da at koşar, My Tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.